Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Unity Web Player'ın nasıl indirildiğini göstereceğiz.
Ama bu sitede
Arkadaşlar ilk önce bize gereken şey ee, tabii ki de Internet Explorer ee, şeyi arkadaşlar, Chrome.
Explorer, Chrome olmaz.
İnternet, aynen arkadaşlar. Google Chrome olmaz, Yandex'te olmaz arkadaşlar. İlla Internet Explorer olacak arkadaşlar.
Explorer.
Eee Internet Explorer'a giriyoruz arkadaşlar. Çok basit aslında. Ben bunu arkadaşlar kafama göre yapmıştım. Sonra olmuştu. Hemen arkadaşlar Internet Explorer'a girip yazıyoruz ki arkadaşlar Unity
Bir dakika, yavaş.
ve
Baya yavaş.
pardon arkadaşlar Unity
Web Player.
üç D arkadaşlar.
Bunu alıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar e, indir gezginler değil arkadaşlar. Gezginleri de sadece e, Mozilla Firefox'u indirin arkadaşlar. Başka bir şey indirmeyin. Hatta arkadaşlar e, e, pardon indirin siz. İnternete ama arkadaşlar sevenler gezginlerden indirsin. İndir diyoruz arkadaşlar. Ve nereye giriyoruz arkadaşlar? Tam indire. Tam indir arkadaşlar, her şeyi indiriyor. Biraz çok yavaş olmasa da biraz indiriyor arkadaşlar. Ben indirdiğim için arkadaşlar sadece göstereceğim. Arkadaşlar lisans ücretsiz, dil desteği. Bakalım neymiş. Aa arkadaşlar evet, ben bunun videosunu çekmiştim.
İngilizce.
Adobe Flash Player'ın da nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. Ee, ha dil desteği Amerikanmış arkadaşlar.
İngiliz.
Burada
Arkadaşlar böyle işte e, Win, Windows sekiz, Windows yedi, Vista, e, Win X P.
arkadaşlar evet, sadece işletim sistemi arkadaşlar. Sizin hangisi ise Windows sekiz. Bizimki arkadaşlar Windows sekiz, Windows yedi, e, Windows sekiz Vista, Windows yedi e, Vista ya da Win X P arkadaşlar. Hemen ne diyoruz? Aşağıdakileri atın gitsin arkadaşlar. Aşağıdakiler olmaz. Hemen indir diyoruz arkadaşlar. İndirmeyi başlat demiş arkadaşlar bazıları. Olmamış. Hemen indir diyoruz arkadaşlar. Neden arkadaşlar yine soruyorsunuz webcam neden koymadın abi? E, çünkü bu bir anlatım videosu da arkadaşlar. E, her şeyi ayrıntılarına göre görün diye arkadaşlar. Hemen indir diyoruz ve arkadaşlar in, hemen burada İndirimimiz başlıyor. Ve arkadaşlar e, indirimimiz başladığında, indirimimiz bittiğinde arkadaşlar hemen de açıyoruz onu ve çalıştır diyoruz arkadaşlar. E, bir iki üç saniye sonra da doluyor arkadaşlar ve e, sonra da arkadaşlar e, Internet Explorer'dan oynayabilirsiniz arkadaşlar Unity oyunları. Çünkü int, int, e, Internet Explorer'dan indirdiğimiz için arkadaşlar. Ee, sonra da arkadaşlar Unity Player oyunu açıyoruz bir tane. Sonra da e, Unity Player'ı çalıştır diyoruz arkadaşlar. Ve e, oyunumuzu üç D bir şekilde oynamız, oynamış oluyoruz arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar bu videoyu. Bir hatam varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ee, veya beğendiyseniz bu videoyu arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.